Selam dostlar, haftalık bültenle birlikteyiz. Hızlıca bir endeks, e, alt endeksler, altın, bitcoin analizi yapacağız. Hemen başlayalım. E, tweet'te de aslında anlattım dün. Fırsat bulunca da videoda çekeyim istedim. Şöyle bir düşen trendin etkisindeyiz. Şu son dönem bir iki haftadır, üç haftadır e, ya da ne diyelim, evet, Kasım'ın başından bu yana bir yükselen, yükseliş var, bir tepki var. Bayağıdır düşüyorduk ve sert düşüyorduk. Bir tepki var. Bunu bir perspektife oturtmak gerektiğini düşünüyorum. O perspektifte şu diyorum. Tepeden başlayan bir düşüş var. Bir düzeltme var ve tekrar bir düşüş bacağı var. Bunu alıp bir kenara koyalım. Sonra dipten gelen altı Kasım'dan bu yana gelen bir yükseliş var. Bunun bir düzeltmesi var ve tekrar bir yükseliş bacağı var. Bunu da alıp buraya koyduğumuzda ne görüyoruz? Bir düşen trend, düzeltme, bir düşüş bacağı daha gelebilir. Bunu e, bu şekilde görmekte fayda var. İşleri basitleştirmek için böyle düşünebiliriz arkadaşlar. Tabii ki bu yükseliş şöyle de devam edebilir. Sonrasında olaylar şöyle de e, gelişebilir. Her ihtimale de açık kapı bırakıyoruz. Tekrar higher high higher low diye bu böyle gidebilir. Ama e, bu belirleyici durum ne zaman gerçekleşecek? Şu tepenin geçilmesiyle gerçekleşecek. Çünkü burası haftalık bir lower high. Haftalık grafiğe baktığımızda şunu görüyoruz zaten haftalık grafikte. Şöyle bir hareket patern görüyoruz. Bu tepe geçildikten sonra bizim önümüz açılacak. Şimdi neredeyiz son günlerde? E, haftalık direnç bölgesini birkaç hafta önce göstermiştim. Oraya geldik ve takıldık. Burası bir bearish confluence, yani iki yüz M A ile pardon iki yüz M A ile iki yüz günlük ortalama ile haftalık destek direnç seviyesinin eski destek, yeni direnç seviyesinin kesişimi. Dolayısıyla bu bize bir bearish confluence veriyor. Yani bir e, ne diyelim bearish işte ayısal bir e, kesişim, bir küme, bir kavşak noktası görüyorsunuz desteği. Fitilleri göz ardı ettiğinizde burası bir eski destek, yıkılmış yeni bir direnç olması beklenir. iki yüz günlük ortalamada hafta elli haftalık ortalamada buralardan geçiyor. Şöyle elli haftalık ortalamayı açayım. elli haftalık ortalama şöyle iki yüzü de kapatınca elli haftalık ortalama işte geçilmiş görünüyor ama iki yüz günlük tam geçilmemiş görünüyor. Dolayısıyla buralarda evet bu öyle zorlanma, direnç, yavaşlık beklenir. E, haftayı nasıl geçirdik? Bu hafta aslında pek bir şey olmadı. Yani e, işte dojiye benzer bir mum, şöyle küçük gövdeli dojiye benzer bir mum şeklinde geçti bütün hafta ve şöyle mesela bir saatlik grafiği açayım.
Haftayı böyle istekli başladık. Gap'li açtık haftayı. Direncin civarında. Ve sonra bütün hafta buralarda takıldı endeks. Ciddi bir hareket olmadı. Bir tek cuma günü şöyle başladık ve düşük volatiliteyle özellikle şu e, çarşambadan cumaya kadar baya böyle karınca duası şeklinde geçti. Bir tek cuma günü bir şeyler oldu. Şöyle bir e, bunun altına sarktı, üstüne çıktı vesaire. Artık yani yavaş yavaş e, bir şeyler olacak belli ki. Önümüzdeki hafta artık burayla ilgili e, hesabı kapatırız. Yani ya üstüne çıkacağız ya da düşmeye başlayacağız. E, ben üstüne çıkabileceğimizi düşünüyorum. Bizim asıl meselemiz on bin puanla e, olacak. Muhtemelen on bin puanı göreceğiz. E, oradan sonra ne olacaksa olacak yani o tepeye geleceğiz işte. Şu tepede artık savaş verilecek. Ya ayılar kazanacak ya boğalar, bakacağız. E, yeni bir dip yapar mıyız? Ona sonra bakarız. Yapmayabilir. Yani bu buraya gelir. Burada bir sert tepki alır. Bir daha gelir, bir daha sert tepki alır. Sonra bakarsınız buraya geçer. Ona bilmiyoruz, şimdilik bilmiyoruz. Ee, ona bakacağız. Ama burada mutlaka bir dirençle karşılaşacağız. Ee, T L bazlı BIST yüz böyle hızlanalım. Dolar bazlı da benzer durum var. iki yüz elli doları çok önceden işaretlemiştik. Buraya dokunup yükseldik. Şimdi bunun da iki yüz doksan üç gibi bir direnci var. Haftalık lower high ve bir supply bölgesi olarak burayı, burayı takip edeceğiz. Vadeli de düşen trendi kırdık. Burada biraz zorlandı hatırlarsanız. Düşen trendi kırdı. Burada bekliyor. Burası da bir işte gördüğünüz gibi direnç. Bunun da supply bölgesi on iki bin. on iki bini görebilir. Burayı aşıp on iki bini görebilir. E, vadeli tarafı. Bankacılığı takip edelim. Bankacılığın tepesi çünkü biraz daha yakınlarda. E, bu belirleyici olabilir dostlar. Bankacılık yaklaşmış. Buraya doğru yaklaştıkça yavaşlayabilir ve e, buralarda evet yine zorlanacaktır. Burayı geçtikten sonra bankacılık belki endeks daha sonra takip eder. Bankacılık öncü olabilir çünkü bayağı e, sert yükseldi. Bankacılığın buraya geçtiğini gördükten sonra endeks de ardından o on bin tepesini geçtiğini, sonrasında geçtiğini görebiliriz. Sanayi birazcık daha yavaş gidiyor ama o da katılıyor endekse. Yani yükselişe, şu son dönem yükselişe katılıyor. Ee, bunun da demiştik ki şu bölgeye gelebilir, şu bölgelere gelebilir. Ta buradayken söylemiştik, şu bölgelere gelebilir diye gelecek gibi duruyor. Devam edelim. Bankacılığın sanayi rasyosu son dönemde bankacılığın daha iyi olduğunu görüyoruz. Onu zaten bu grafiği biz daha böyle büyük zaman diliminde takip ediyoruz. Daha genel paranın akışı nereye doğru onu anlamak için bakıyoruz. Bize daha önce çok yardımcı oldu. Hem burada, burada, burada. Bu önemli arz seviyeleri dostlar her zaman çalışır. Yani grafik ne olursa olsun çalışacaktır. Biz bankacılık ve sanayi endeks arasında Piyasanın bir denge gözettiğini varsayarak bu grafiğe bakıyoruz. Buradaki amaç bu. Normalde tabii alınıp satılan bir şey değil. Ama iki tane ayağı varsa bu e, borsanın iki ayak arasında bir denge gözetildiğini piyasa oyuncuları, büyük oyuncular tarafından gözetildiğini düşünerek bu grafiğe bakıyoruz ve bunu böyle yorumluyoruz. Önemli eşikler aşıldığında o yöne doğru hareketin devam edebileceğini varsayıyoruz. Burada bir hatırlatma da yapayım dostlar. Eğitimler indirimde. Black Friday indirimi yüzde elli indirim var. Bayağı da arkadaş faydalandı bu indirimden. Yarın son gün iki Aralık Pazartesi son indirim son günü olacak. İşte maaş gününü falan da göz önünde bulundurarak uzatmıştım birazcık. Eğer aklınızda böyle bir şey varsa ve henüz karar veremediyseniz yarın son gün, onu da hatırlatmasını yapmış olayım. Tüm endeks biraz daha iyi gidiyor. Şöyle hatta bakın bunun lower high'ı buralar. Buraya yaklaşmış. Belki bu tüm dışı, pardon, BIST yüz dışı endeks. BIST yüz dışı endeks sanki bu da öncü olabilir. Bunu da e, bankacılık grafiğiyle birlikte izlemekte fayda var. Şu o, o boyu toboyu gördükten sonra buralara gelebileceğini işaretlemişti. Burayı geçiyor şimdi. Şu bölgeleri de geçerse bayağı buralara geleceğiz. Daha takip edelim. Holdingler önemli. Burası bir arz bölgesi. Burayı aşındırıyor ve fitil attı üstüne geçen hafta. Ee, henüz kapanış gelmedi ama önümüzdeki hafta gelebilir. Ee, bu da yine bankalar ve holdingler sanki yine öncü olacakmış gibi duruyor. Tabii e, kesin bir şey yok çünkü endeks hala düşen trendde. Metal eşya, buna şöyle haftalıkta bakmayı uygun görüyorum. Metal eşya makina. Bunda da böyle yavaştan toparlanma çabası var. Ee, şu, henüz net bir şey yok, hala şöyle düşen trendde. Buraları geçerse şu gap'i kapattığında da sıkıntı çıkabilir buralardan. Ee, bunun yolu uzun arkadaşlar. Yani biraz da zayıf e, tepkiler geliyor. Çok favori bir endeks değil. Onu aklımıza bulunduralım. Yani yükseldiği zaman tabii ki bu da eşlik edecektir ama çok favori değil yani. Çok güçlü değil. Metal ana da e, bir range yapıyor. Bir yatay da buraya gelecektir. E, buradan satış yiyebilir ama burayı geçerse de bu range'i yatay akümülasyon yukarı kırmış olacak. O zaman da olumlu bir durum olur. Teknolojide bir kıpırdanma var. Şu range'i aşağı kırmıştı. Şimdi tekrar içine doğru geliyor. Yani ufaktan da dönüşler görünüyor buradan. Teknoloji sanki biraz toparlıyor gibi. Uzun süre yatay gittiğini ve herhangi bir işaret olmadığını söylemiştik. Şuraları geçebilirse, özellikle buralar arz bölgeleri, şu bölgeyi geçebilirse o zaman daha olumlu konuşabiliriz teknoloji hisseleri hakkında.
Ee, uzun süre yatay gitti ve çok bir varlık gösteremedi aslında. Son dönemde biraz toparlanma çabası olduğunu görüyoruz. Ulaştırma da düşüşlerde mesela iyi direnmişti. Ee, şimdi yükselişlerde de zorlanıyor. Türk Hava Yolları'nı hatırlarsanız bir supply bölgesi göstermiştim Twitter'da. Ee, orası iyi çalıştı. Bunlara da dikkat edelim. Yani endeksin endekse ağırlığı olan hisselere de bakmakta fayda var. Sadece endekse değil. Turizm de toparlıyor. Ama işte çok arıza var üstünde. Yani geldikçe maliyetine gelen satacak burada. Çok favori değil ama bir kıpırdanma var. İnşaat mesela daha iyi. İnşaat çıktı, geldi buraya da testini verdi. Ee, ve şimdi güzel bir harekete hazırlanıyor görüntüsü var. İnşaat favori endekslerden bir tanesi. Hizmet yavaş yavaş yükseliyor. Bunun da buralarda tepesi var. Çok favori değil. Ticaret de favori değil. Şimdilik gayrimenkul favori. Ee, güzel bir sıyrıldı buradan ve test de verdi. Çarşamba, geçen hafta çarşamba günü. Ve ondan, ondan beri de, de yükseliyor. Güzel görünüyor gayrimenkuller. İletişim tam kopamadı. Şuraları geçmesi lazım. Yatayda takılıyor. Bunun üstüne koparsa o zaman daha iyi olacaktır. Taş toprak iyi gidiyor. Ee, şöyle bir arzı var bunun tepelerde. İyi gidiyor ama. Momentumlu. Sigorta iyi gidiyor. Bakın sigortada şöyle sınırları iyi çizdiğiniz zaman çok güzel çalıştığını göreceksiniz. Sigorta endeksi favorilerden bir tanesi. Gıda yavaş yavaş toparlamaya çalışıyor. Olabilir. Şöyle aynı sigortanın yaptığı gibi buraya dokunup yükselmek isteyebilir. Takipte olsun. Maden karışık bir grafiği var. Çok hoşuma gitmedi. Daha çok yatay bir görüntü var. Yani dipte al tepede sat tarzı bir görüntü var. E, şimdi çok favorim değil. Biraz daha resim temizlenirse bakarız. Ee, burada şöyle bir sapma oldu arkadaşlar. Bakın şunun altına bir sapma oldu. Ve yukarı attı kendini. Bu genelde olumlu bir hareket. Eğer buraya bir test verirse şöyle buraya bir test verirse güzel bir sıçrama olabilir ya da buradan da devam edebilir. Ee, bu da önümüzdeki günlerde takip edilmesi gereken endekslerden bir tanesi. Kağıtta çok bir şey yok. Yani genel anlamda isteksiz duruyor. Yani son dönem yükselişe o da katılmış. Ama BIST yüzden daha iyi görünmüyor. Yani ben BIST yüzden daha iyi görünen bir endeks arıyorum açıkçası. Elektrik de o şekilde daha böyle yavaş bir toparlanma var. Şimdilik çok bir şey yok. Yani içinden ayrışan hisseler belki bakılabilir. Ha, bilişim mesela uzak durulması gereken endekslerden bir tanesi. Bir, bir hiçbir şey yok yani. Herhangi bir hayat belirtisi yok. Aracı kurumlar iyi. Mesela burada akümülasyonu yaptı yaptı fırladı. Nereye gitmeye çalışacak? Şuraya gidebilir. Şu arz bölgesi var burada. Tepe var bir tane. Bu tepeye gitmek isteyebilir. Şöyle. Ondan sonra bakarız.
Altın e, buradan dön-, dönmüştü. Şuraya geldi. Geri çekilme yaptı. Ben buraya doğru kadar gelebileceğini düşünüyorum. iki bin yedi yüz kırklara kadar e, gelebileceğini. İşte burada biraz problem yaşayabilir. Burayı görüp ondan sonra biraz problem yaşayabilir. E, bu bir dönüş mü değil mi? Yani bu trend bitti mi bitmedi mi? Burayı görürüz. Sonrasında bakarız ona. E, şimdilik sanki hala devam edebilecek gibi görünüyor. Ama bence şu hareketi yaptıktan sonra bunun üstüne bir daha çıkacak ve burayı görecek gibi duruyor. Aa, al, gümüş tarafında şimdilik bir fırsat görünmüyor arkadaşlar. Altın daha iyi görünüyor gümüşe göre. Ee, grafikte bayağı karışmış. Bunu bir ara temizlerim ben. Ama pe-, pek bir albenisi yok şu an gümüş grafiğinin. Altın gümüş zaten altının lehine doğru gidiyor. Ee, Bitcoin'de yüz bin hazırlığı var arkadaşlar. Şöyle gün içinden bakalım. Ee, bu yüz bin yakın zamanda muhtemelen önümüzdeki hafta, e, gelebilir. Tabi bunun şöyle arz bölgeleri vardı. E, bunlara çarpıp dönüyor. Şimdi tekrar deneyecek herhalde. Yani şu gün içi ne yapıyor ona bakarız daha sonra. O, ben, ben neye bakıyorum burada onu söyleyeyim. Şöyle gün içi harekete bakıyorum. Gün içi harekete dönüş görürsem mesela ondan sonra lower high'lar higher high'a dönerse olur bu iş. Altcoin'ler genel anlamda çok iyi duruyor. Yani yakın vade değil de böyle genel görüntüsü altcoin'leri çok iyi. Yani şu hacim falan mükemmel. Neye ba-, şunun şuna benzetiyorum bu hacimi. Şuradaki yani ciddi bir hareketin, e, arefesindeyiz gibi, daha yeni başlıyoruz gibi duruyor. Altcoin'leri mutlaka yerimize almamız lazım arkadaşlar. Zamanlamayı, e, biraz tabii şey olabilir zamanlama. Hani örnek veriyorum Bitcoin yüzde on düşer, bu buraya gelir mesela. Hani yüzde kırk falan düşebilir. Bu tür şeylere hazırlıklı olalım. E, o yüzden daha biraz daha, e, yedek akçe bırakarak portföy yapmaya başlayalım. Derin düşüş olursa da o zaman tekrar ekleme yapılabilir mesela. Ama genel görüntü, e, ve potansiyel yukarı doğru. Nasdaq da yukarı doğru. Euro endeksler de yukarı doğru düşünüyorum. Ben bu işin şuradan işin yukarı patlayacağını ve uzun güzel bir ralliye başlayacağını tahmin ediyorum. Şimdilik görüntü bu. Dolar endeksi yüz yediden döndü. Biz yüze geldik. E, on bine dikkat edelim. on binde maliyetlenmemeye çalışalım. E, elimizde bozmayan hisseleri tutmaya devam edebiliriz. Bozan hisseleri azaltabiliriz. Mesela böyle bir strateji izleyebiliriz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Görüşürüz.